Hunlar Avrupa'da 4. yüzyılda ilk kez ortaya çıktı ve 6. yüzyıldan itibaren Roma Gotik tarihçi Jordanes'in Getica adlı eserinde belirtildi. Jordanes, Hunların şeytanlardan ve cadılardan gelen şeytani bir insan olduğunu iddia ediyordu. Hunların kralı Attila'nın sihirli bir kılıcı olduğu için bir tür fatih haline geldiği söylenir. Bu kılıç ona yalnızca askeri bir silah olarak hizmet etmedi. Büyük Fatih bu kılıcın savaş tanrısı Mars'tan geldiğine inanıyordu. Seçilmiş olduğuna ve bütün savaşları kazanabileceğine ikna olmuştu. Bu silahla Attila kendini güçlü ve yenilmez hissetti. Jordanes, Attila'yı şahsen tanıyan tarihçi Prisco'dan alıntılar yapar ve büyülü kılıcının kaynağını şu şekilde belirtir. Bir gün bir çobanı izlediğini söyledi. Sürüsündeki bir inek bilinmeyen nedenlerden ötürü bacağı kanıyordu. Bu yüzden ilk önce kan izini takip etti. Yaralanmaya neyin sebep olduğunu bilmiyordu. Bu onu yarı gömülü bir kılıca götürdü. İnek muhtemelen tekme atarken baldırından yaralanmıştı. Çoban bunun savaş tanrısı Mars'ın kılıcı olduğunu düşündü ve derhal Attila'ya vermeye karar verdi. Çünkü silahın bütün savaşlarda ona zafer kazandıracağına inanıyordu. Roma'da Attila kana susamış biri olarak kabul edildi ve Roma İmparatorluğu'na talihsizlik getirmek için doğduğu söylendi. Ammiano Marcelino, Hunların vahşiliğini, zulmünü ve yıkımını anlattı. Efsaneye göre Attila ve askerleri bu inanılmaz kılıç sayesinde tüm savaşlarını kazandı. Hunların eski bir öyküsüne göre König Marka adlı tanınmış bir kral ölmeden önce kılıcının gömülmesini emretti. Tanrıların ona öyle söylediğini iddia etti. Bu kılıç bir kaderi barındırıyor ve kim bulursa savaş alanında yenilmez olacaktır. Hikayeye göre Attila Roma'ya saldırmak istiyordu. Ancak o şehrin lehine saldırmadan birkaç gün önce düğün gecesinde ölü bulundu. Sarhoş halde bir kan havuzunda yatıyordu. Attila, kılıcı ve değerli hazinesiyle birlikte saf altın ve gümüşten yapılmış isimsiz bir tabutla gömüldü. Mezarının yağmalanmaması için cenazedeki tüm katılımcılar ve işçiler öldürüldü. Böylelikle değerli hazinesi ve Tanrı'nın kılıcını kimse bulamayacaktı. Mezarının Budapeşte şehrinin yakınında bir yerde olduğu bilinmesine rağmen hiçbir zaman bulunamadı. Attila'nın kılıcı gerçekten de Tanrı Mars'ın kılıcı mı ya da büyülü güçlere mi sahipti bilemeyiz.
Ancak kesin olan Attila'nın adamlarını ve düşmanlarını inandırmasıydı. Ve bu inanç ona dönemin en güçlü ordularına karşı savaşı kazanmak için güç ve cesaret verdi. İnancın dağları bile yerinden oynattığını ve içinde yaşadığımız dünyayı şekillendirdiğini biliyoruz. Buna en güzel örnek Attila'nın hikayesidir. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videolarımızın devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.